Değerli Eskişehirliler, kıymetli dava arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri. Emek, alın teri ve adaletin bayramı olan bir Mayıs sadece işçilerin değil, emeğiyle var olan herkesin günüdür. İyi Parti olarak bizler, emeğin kutsallığını ve emekçinin hakkını teslim etmenin güçlü bir demokrasinin ve adil bir toplumun temel şartı olduğuna inanıyoruz. Bugün milyonlarca emekçimiz geçim sıkıntısı, güvencesiz çalışma koşulları, düşük ücretler ve sendikal hakların kısıtlanması gibi sorunlarla karşı karşıya durumdadır. Ayrıca günümüzde hiç olmadığı kadar çok çocuk işçi çalıştırılmakta, okullarında olması gereken çocuklarımız sosyal güvenceleri olmadan sömürülmektedir. Bu tablo kabul edilemez bir durumdur. İyi Parti bu düzeni değiştirmeye kararlı bir şekilde devam etmektedir, mücadele etmektedir. Bizim için emek sadece bir ekonomik değer değil, toplumsal onurun ve insan hakkının da bir parçasıdır. Bu anlayışla asgari ücretin insan onuruna yaraşır bir seviyeye çıkarılması, sendikal özgürlüklerin güvence altına alınması, taşeron sisteminin tamamen ortadan kaldırılması, kadın ve genç istihdamının desteklenmesi, iş sağlığı ve güvenli önlemlerin etkinleştirilmesi İyi Parti'nin temel çalışma hayat politikalarının başında gelmektedir. bir Mayıs sadece taleplerin değil, dayanışmanın ve ortak geleceğin de günüdür. Biz İyi Parti olarak Türkiye'nin emekçilerini yalnız bırakmıyor, onlarla birlikte daha adil, daha özgür ve daha müreffeh bir Türkiye için yol yürüyoruz. bir Mayıs sadece bir anma günü değil, adaletli bir geleceği hep birlikte inşa etme iradesinin de simgesidir. Eskişehir'in çalışkan insanlarıyla birlikte emeğin değer gördüğü bir Türkiye'yi hep birlikte kuracağız. Bu vesileyle başta Eskişehirli hemşerilerimiz olmak üzere tüm yurttaşlarımızın bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyor. Emeği yücelten bir Türkiye idealinden asla vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Mayıs ayı Türk milleti için tarihine, tarihimize yön veren anlam dolu birçok gün içerisinde barındıran aylardan bir tanesidir. Bu ayların içerisinde önümüzde yaklaştığımız günlerde yaşayacağımız günlerden bir tanesi de üç Mayıs Milli Şuur'un Ateşi, Türk milliyetçilerinin kutsal emanetidir. üç Mayıs Türk milliyetçilerinin fikir ve inanç uğruna her türlü bedeli göze aldığı milli uyanışın ve Türk milletine adanmışlığın simgesidir. bin dokuz yüz kırk dört yılında Türkçülük Turancılık davasında zulme uğrayan aydınlarımızı, gençlerimizi ve bu uğurda bedel ödeyen tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. İyi Parti Eskişehir İl Başkanlığı olarak Türk milletinin birliği, dili, kültürü ve değerleri için mücadele eden herkesi saygıyla selamlıyor. Türk milliyetçiliğini çağın gereklerine uygun bir şekilde ama özüne sadık kalarak savunmaya devam edeceğimizi buradan tekraren haykırıyoruz.
Türkçülük ayrıştıran değil, birleştiren, ötekileştiren değil, kucaklayan, halkını önceleyen bir duruşun adıdır. Bu anlayışla milletimizin refahı, devletimizin bekası ve Türk gençliğinin aydınlık yarınları için durmadan çalışacağımıza kamuoyunun huzurunda tekraren söz veriyoruz. Bu anlamlı gün vesilesiyle İyi Parti Genel Merkezimiz tarafından üç Mayıs Cuma günü ATO Kongre Merkezi'nde Ankara'da düzenlenecek üç Mayıs Türkçü, Türk Milliyetçileri Günü özel programına tüm Eskişehirli hemşehrilerimize davet ediyoruz. Türk milliyetçilerin ortak hafızasında yer alan bu özel günde fikir, kültür ve inanç temelli bir birliktelik için siz değerli vatandaşlarımızla bir arada olmaktan büyük onur ve kıvanç duyacağız. Birlikte yürüdüğümüz bu yolda Türk milleti var olsun diyen herkesle omuz omuza olmaya devam edeceğiz. Yılmadan, yıkılmadan yolumuza yürüyeceğiz. Saygılarımızla.